Sıfatlar, isimleri nitelendiren kelime türüdür. İsimlerin özelliklerini belirterek onların ne tür olduğunu, ne kadar büyük veya küçük olduğunu, hangi renkte veya ne tür bir malzemeden yapıldığını gösterirler. Örnek olarak, güzel, eski, büyük, küçük, sarı, ahşap gibi sıfatlar verilebilir. Sıfat cümleleri ise, tamamen sıfatlardan oluşan ve bir ismin tamamlayıcı özelliğini anlatan cümlelerdir. Sıfat cümleleri, bir ismi nitelendirmek için kullanılır. Sıfat cümlesi oluşturmak için özne ve yüklem olmaz. Sadece bir sıfat veya sıfat tamlaması kullanılır. Örnek olarak, masanın üzerinde duran kitap, eski bir dergidir cümlesinde, eski bir dergi sıfat cümlesidir ve kitap ismini nitelendirir. Sıfatlar, isimlere doğrudan bağlı olarak kullanılabilir veya bir zarfın sıfat görevi yapmasıyla oluşan sıfat tamlamaları olarak da kullanılabilirler. Örnek olarak, büyük şehir veya hızlı koşmak gibi. Sıfatların yer aldığı cümlelerde sıfatlar genellikle isimlerin önünde yer alırlar. Ancak bazı sıfatlar, isimlerin ardından da kullanılabilirler. Örnek olarak, bir adam zeki olabilir cümlesinde zeki sıfatı isimden sonra kullanılmıştır. Sıfatların cümledeki görevi, nitelendirdikleri ismin özelliğini belirtmek ve onu daha net ve anlaşılır hale getirmektir.